Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle bu güzel sarı iple çok güzel bir model çalışacağız. İpime uygun bir nokta yetmiş beş milimetre yani iki numara tığım var. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ipimizi elimize alıyoruz. Öncelikle ipimizi tığımızda sabitliyoruz. Çok sık olmayacak şekilde dört ve dördün katlarından zincir çekiyoruz. Şimdi ben kırk tane zincir çekeceğim arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı. Gördüğünüz gibi zincirlerim çok sıkı değil. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. kırk tane zincir çektik arkadaşlar. Ben bir tane de fazla zincir çekiyorum. Hemen ikinci zincirden başlayarak bir sıra sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir sıra sık iğne gittim. bir, iki, üç ve dört tane zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. Tığımın başını burada iki kere doluyorum. Hemen ilk ilmeğimi içine batıyorum. Bir kere çekiyorum. Burada tığımda üç tane ilmek kalıyor. Tığımın başını bu sefer bir kere doluyorum. Hemen yanındaki ilmeğe giriyorum ve bir kere çekiyorum. Tığımda dört tane ilmeğim oldu. Tığımın başını doluyorum. Yanındaki ilmeğe giriyorum. Bir sefer çekiyorum. Tığımda beş tane ilmeğim oldu. Yine tığımın başını bir kere doluyorum. Yanındaki ilmeğe giriyorum. Bir sefer çekiyorum ve tığımda altı tane ilmeğim oldu. Tığımın başını doluyorum. İlk dört ilmeğimi bir alıyorum. Topluyorum. Tekrar tığın başını doluyorum. iki tane ilmeğimi bir alıyorum. Tığımın başını doladım. Bir tane ilmeğimi bir aldım. Yani dört tane ilmeği ilk önce dördünü bir topladım. Sonra iki topladım. Sonra iki topladım. Burada tığın başını doluyorum. dört tane topladığım modelimin tepesine, şu boşluğa, bakın şuradaki boşluğa giriyorum. Bir kere çekiyorum. Tekrar tığın başını doluyorum. Aynı yere giriyorum. Tekrar çekiyorum. Tekrar doluyorum tığın başını. Aynı yerden tekrar doluyorum. Tekrar tığın başını doluyorum. Aynı yerden tekrar giriyorum ve buraya bir tane dörtlü fıstık yapıyorum. Bütün ilmeklerimi bir topluyorum, kapatıyorum, bir tane zincir çekiyorum.
Tığın başını doluyorum. İki kere doluyorum burada. Hemen en son yaptığım ilmeğimin yanındaki ilmeğe gidiyorum. Bir sefer çekiyorum. Tığımda üç tane ilmeğim oluyor. Tığın başını bir kere doluyorum. Yanındaki ilmeğe giriyorum. Bir sefer çekiyorum. Tığda dört tane ilmek oluyor. Tığın başını doluyorum. Yanındaki ilmeğe gidiyorum. Bir sefer çekiyorum. Tığımda beş tane ilmeğim var. Tığımın başını doluyorum. Yanındaki ilmeğe gidiyorum. Bir seferde çekiyorum ve tığımda altı tane ilmeğim oldu. Öncelikle şu dört tane ilmeğimi bir topluyorum. Sonra iki tane ilmeğimi topluyorum. Sonra iki tane ilmeğimi topluyorum. Tekrar tığın başını doluyorum. Hemen yap topladığım modelimin tepesine bir tane dörtlü fıstık yapıyorum. bir, iki, üç ve dört kere de giriyorum. Dörtlü fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım ki güzel anlatabiliyorumdur. İlk başta iki tane doluyorum tığımın başını. Hemen yanındaki, bakın en son battığım ilmeğimin yanındaki ilmeğime gidiyorum. İpimi çekiyorum ve bir seferde çıkıyorum. Aslında ikili trabzan yapılacak gibi oluyor ama ikili trabzan değil. Sadece iki trabzanın bir ayağını yapıyorum. Burada tığımda üç tane ilmek kalıyor. Tığımın başını doluyorum. Yanındaki ilmeğe giriyorum. Bakın ikisini bir alıyorum. Tığda dört tane. Tığın başını doluyorum. Yanındaki ilmeğe giriyorum. İkisini bir alıyorum. Tığda beş tane. Tığın başını doluyorum. Yanındaki ilmeğe gidiyorum. İkisini bir alıyorum ve tığda altı tane ilmek oluyor. İlk başta dört tane ilmeğimizi çekiyorum arkadaşlar. Topluyorum. Sonra iki tane, sonra iki tane ile ilmeklerimi topluyorum. Ve yaptığım modelimin tepesine bir tane dört taneli girip çıkmalı fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstığımı topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine tığımın başını iki kere doluyorum. Hemen yanındaki en son yaptığım ilmeğimin yanındaki ilmeğe giriyorum. Bir seferde ikisini alarak çıktım. Yine tığın başını doluyorum. Yanındaki ilmekten yine ikisini bir alarak çıktım. Tığın başını doluyorum. Yanındaki ilmekten iki alıp bir çıkartıyorum ilmek. Tığın başını doluyorum. Dördüncü ilmeğimi de çekiyorum. İkisini bir alıyorum. Sonra arkadaşlar dördünü bir topluyorum. Sonra iki topluyorum. Sonra iki topluyorum.
Tekrar tığın başını dolayarak dört kere ördüğüm modelimin tepesine giriyorum. üç ve dört. Buraya da bir tane küçük fıstık yapıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. İki kere tığın başını doluyorum. Sıradaki ilmeğime giriyorum. İkisini bir çekiyorum ve tığda üç tane ilmeğim kalıyor. Tığın başını doluyorum. Yanındaki ilmeğe giriyorum. İkisini bir çekiyorum. Tığda dört ilmek. Tığın başını doluyorum. Yanındaki ilmeğe gidiyorum. İkisini bir çekiyorum. Tığda beş tane ilmek. Tığın başını doluyorum. Yanındaki ilmeğe gidiyorum. İkisini bir çekiyorum. Tığda altı tane ilmek oldu. Öncelikle dört tane ilmeğimi bir topluyorum. Sonra ikisini, sonra ikisini topluyorum. Ve tepesine de bir tane dörtlü küçük bir fıstık yapıyorum. iki, üç, dört. Hepsini bir topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ve sıra sonuna kadar aynı şekilde örgümü örüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sıra sonuna geldik. Son fıstığımızı kapatıyoruz. Buraya bir tane zincir çekip en son ilmeğimize gidiyoruz. Ve buraya bir tane bir, iki ve üçlü trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Örgümüzü döndürüyoruz. Bu sıramızda zincirlerimizin arka taraflarından, tek loblarından alarak bir sıra sık iğne yapıyoruz. Arkadaşlar sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi yaptık ve kenardaki zincirimizin üstündeki sık iğnemizden de bir tane alıyoruz ki sıramızın sayısı azalmasın. bir, iki, üç ve dört tane zincir çekiyoruz arkadaşlar köşede. Örgümüzü döndürüyoruz. Tığımızın başını iki kere doluyoruz. Hemen zincirimizin hemen yanındaki ilmeğimize gidiyoruz. İkisini bir çekiyoruz. Tığımızda üç tane ilmeğimiz kalıyor. Tığımızın başını doluyoruz. Yanındaki ilmeğimize gidiyoruz. İkisini bir çekiyoruz. Tığımızda dört tane kalıyor. Tığımızın başını doluyoruz. İkisini bir çekiyoruz. Tığımızda beş oluyor. Tığımızın başını doluyoruz. İkisini bir çekiyoruz ve tığımızda altı tane ilmeğimiz oluyor. Öncelikle dört tane ilmeğimizi topluyoruz. Sonra iki tane ilmeğimizi, sonra iki tane ilmeğimizi topluyoruz ve modelimizi yapıyoruz. Tekrar modelimizin tepesine tığımızın başını dolayarak dört kere de oluşan bir fıstık yapıyoruz.
Ve bir tane zincir çekiyoruz. Tığımızın başını iki kere doluyoruz arkadaşlar. Hemen yanındaki ilmeğimize gidiyoruz. Önce ikisini çekerek burada üç tane ilmek oluyor. Yanındaki ilmeğe gidiyoruz. İkisini çekiyoruz. dört oluyor. Yanındaki ilmeğe gidiyoruz. İkisini çekiyoruz. beş oluyor. Yanındaki ilmeğe gidiyoruz. İkisini çekiyoruz ve altı oluyor. dört tane ilmeğimizi bir topluyoruz. İkisini bir topluyoruz. İkisini bir topluyoruz. Tığımızın başını doluyoruz. Ördüğümüz modelimizin tepesine dört seferde yaptığımız bir tane küçük fıstık yapıyoruz ve bir tane de zincir çekiyoruz. Ve hemen tığımızın başını iki kere dolayarak bir sonraki modelimize geçiyoruz. Arada boşluk bırakmadan hemen sıradaki ilmeğimize girdik. İkisini bir çektik. Tığımızın başını doladık. Hemen yanındaki ilmeğe girdik. İkisini bir çektik. Tığımızın başını doladık. Yanındaki ilmeğimize gittik. İkisini bir çektik. Tığımızın başını doladık. Yanındaki ilmeğimize gittik. İkisini bir çektik. Tığımızda altı tane ilmeğimiz var. Önce dört tane ilmeğimizi topluyoruz. Sonra iki tane ilmeğimizi topluyoruz. Sonra iki tane ilmeğimizi topluyoruz. Ve modelimizi yapıyoruz. Sonra yaptığımız modelimizin tepesine bir tane fıstık yapıyoruz. Ama fıstığımız çok büyük değil. dört taneden oluşuyor. Tığımızın başını dolayarak dört kere bu boşluğa girip geliyoruz. Ve küçük bir fıstık oluşturuyoruz. Ve bir tane zincir çekiyoruz. Ve bir sonraki modelimize geçiyoruz. Tığımızın başını iki kere doladık. Hemen ilk biten ilmeğin yanındaki ilk ilmeğimize gidiyoruz. İkisini bir çekiyoruz. Tığımızda bir, iki, üç tane ilmeğimiz var. Yine tığımızın başını doluyoruz. Hemen yanındaki ilmeğe gidiyoruz. İkisini bir çekiyoruz. dört oluyor. Tığımızın başını doluyoruz. Yanındaki ilmeğe gidiyoruz. İkisini bir çekiyoruz. beş oluyor. Tığımızın başını doluyoruz. Yanındaki ilmeğimize gidiyoruz. İkisini bir çekiyoruz. altı oluyor. Önce dört tane ilmeğimizi bir alıyoruz. Sonra iki tane ilmeğimizi, sonra kalan iki ilmeğimizi bir topluyoruz ve modelimizi yapıyoruz. Hemen modelimizin tepesine tığımızın başını dolayarak dört kere gidip geldiğimiz bir fıstık yapıyoruz. Fıstığı kapatıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Arkadaşlar sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Tığımın başını bir kere doladım ve en son ilmeğime yine bir tane bir, iki ve üçlü trabzan yapıyorum.
Bir tane zincir çekiyorum. Bu sıramı yine arka lobdan alarak bir sıra sık iğne yapıyorum. Ve arkadaşlar aynen bu şekilde örgümüzün arka lobundan alarak bir sıra sık iğnemizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ben birkaç sıra daha öreyim. Modelimin tam olarak nasıl görüldüğünü anlayabilmek için sonrasında videomuzu bitirelim. Ve arkadaşlar ben örgümü ördüm. Örgüm kendini gösterdi. Bu örgüyü iki taraflı da kullanabilirsiniz. Bu modelimizden çok güzel yelek olur. İstiyorsanız e, battaniye de yapabilirsiniz. Arkadaşlar buraya kadar videomu izlediyseniz hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Videoma destek olmak adına videomu beğenip videoma yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıklı günler, hoşça kalın.